Adım Adım Doğa'dan yemyeşil bir günden hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi bahçemize sermiş olduğumuz rulo çimlerimiz vardı. Bunlar artık bayağı bir büyüdüler. Ee, bunlar büyüdüğü zaman da ne yapmamız lazım? Tabii ki çimlerimizi bir biçmemiz lazım. Bunun için de bize ne lazım? Bir çim biçme makinesi lazım. Arkadaşlar bugün çim biçme makinamızı aldık hayırlısıyla. Şöyle size bir göstereyim. Bosch'un A R M otuz altı diye bir modelini aldık arkadaşlar. Kasalı, kademe ayarlı bir çim biçme makinesi, elektrikli. Babamla beraber şimdi bunu bir kuralım, kurulumunu gerçekleştirelim. Şöyle çimlerimizi göstereyim size, bakın. Çimlerimiz biçim şeyine geldi arkadaşlar. Bunu ilk serdiğimizde hatırlıyorsunuz. Şöyle incecik bir tabaka vardı. Şimdi ilk biçim için artık boyunlarını bükmeye başladılar. İlk biçim için uygun hale geldiler. Biz de inşallah bugün önce makinamızı kuracağız. Daha sonra da bahçemizin çimlerinin ilk biçimini yapacağız. Çim biçimi nasıl yapılmalı, nasıl olmalı? Bunu hep beraber birazdan sizlere videomuzda göstereceğiz. Hadi bakalım, önce makinamızı kuralım. Daha sonra da çimlerimizi biçelim. Şimdi şu kutunun içerisinden önce bir parçaları bir çıkaralım. Şunun içerisinde kullanma kılavuzu var. İnşallah Türkçe dili vardır içerisinde. Baba bir yardım et. Bir kenarından tut bakalım. Yavaş birden şöyle koy kenara. Dur, o buraya bağlı. Hadi bismillah. Elindekini bıraksana baba. Şimdilik bir şöyle bırakalım. Daha sonra bunları birleştireceğiz. Onlar da herhalde tutma kulpları. Onları da koy baba. Kutuyu da at için elindekileri. Kutusunu bir kenara alalım. Şimdi şunu bir bakalım. Kılavuzdan bakarak bir toparlayalım.
Dur bakayım. Tamam baba, çok değil, çok değil.
Biraz kapak kalkıyor galiba kapak. Heh.
Bravo baba. <laughs> Dur. Bunun ayaklarının oturacağı yer var mı?
Var.
Dur baba. Az daha kalkıyor mu o kapak?
Kalkıyor. Tamam mı?
Tamam mı?
Heh, tamam.
İndir bakayım.
Şimdi olmuştur. Heh.
Ta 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 ta. <laughs> Bitti.
Vur, vurduk be. Oğlum teker
Aslında çok zor değil ama ilk kez böyle bir makineyle uğraşıyorum. İlk kez böyle mantığını kavramaya çalıştığımız için biraz yordu. Şu da herhalde bıçağın ayarı. Şu en geride. Baba az kaldır bakayım şöyle geriye doğru. Heh.
az kendine doğru çekerken. Heh.
Elimizde kalmasın baba. İki, iki taraflı değil mi? Tek taraflı mı?
Yok.
Acaba bir yerinde bir şey var mı ki? Heh. Az bir şöyle bir kaldırsana, bir bıçağın nasıl ayarlıyormuş bir bakayım. Kaldır. Heh, bu kadar mı kalkıyor? Dur bakayım, ileri alınca bıçak yüksel, yükseliyor mu alçalıyor mu?
Sanki bir şey değişmedi.
Teker yükseliyor, teker.
He?
Teker yükseliyor, bıçak havada kalıyordur.
beş. Ha baba.
Ha.
Bu akıl ya <laughs> Allah var ya. Hakikaten öyle ha.
Tabii canım.
Tekeri yükseliyor. He. Ben sanıyordum ki bıçak e, buradan ayarladıkça bıçağın yüksekliği değişecek.
Hayır, hayır.
Babam dedi ki tekerlekler de, de yükselip alçalıyordur dedi. O zaman şu en yükseği oluyor.
Ha.
Şu an en yüksek biçim. Aşağı doğru düşürdükçe tekerlek yükseliyor ve şu da en kısa mesafe. Biz ilk biçimi yapacağız arkadaşlar ve e, gördüğüm kadarıyla, izlediğim kadarıyla e, ilk biçimde en yüksekten başlayın, duruma göre bir bakın.
Yüksekten.
Ondan sonra tekrar gerekiyorsa üzerinden geçersiniz diyorlar. Biz de bunun için önce en yüksek kademede biçim işlemini gerçekleştireceğiz. Daha sonra duruma göre kısaltacağız. Hadi bakalım, bu tamam. Şimdi elektriğe bir bağlayalım. Çalıştırıp çimlerimizi bir biçmeye başlayalım. Evet, makineyi çalıştırdık. Naim amca siftahını yapıyor. <laughs> Allah razı olsun. Bakın kesilen yerle kesilmeyen yerin arasındaki fark bariz belli. Şu an en yüksek kademede biçme işlemi yaptık. İyi ki de öyle yapmışız. Bakın. Bence bu yükseklik yeterli. Çok kısa olduğu zaman diplerine zarar veriyor. Onun için böyle. Yani şurada da zaten görünüyor, belli oluyor. Gayet güzel. Şimdi şuraya biz bir komple bir biçim işlemi yapalım. Ondan sonra tekrar bir videoya gireyim. Bunu biçtikten sonra en önemli şeylerden bir tanesi sulama yapmamız gerekiyor. Çimleri biçtikten sonra muhakkak hemen peşine güzelce sulamamız gerekiyor. Şimdi şu biçme işlemini bitirelim. İnşallah peşine de sulayalım.
Evet. Makineyle ilk tecrübemizi yaptık. Görmüş olduğunuz gibi bence çok güzel oldu. Gayet güzel oldu. Naim amca nasıl oldu?
Evet. Oo, on numara beş yıldız.
Vallahi ben de çok hoşuma gitti.
Daha güzel oldu bak şimdi.
Çimler de böyle e, büyüdükçe, sıklaştıkça daha doğrusu, kardeşleşme oldukça daha da güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Vallahi şu an gayet iyi. Hemen sulama için e, hortumu çekeceğim şimdi. Biçim işleminden sonra muhakkak çimleri sulamamız gerekiyor. Bu çok önemli. Hemen bir suyu açıp bir de bir sulama işlemini yapalım. Makine bu arada canavar çıktı, canavar. <laughs> Bakın bunu en yüksekte biçtik. En yüksek ayarda. En yüksek ayarda olmasına rağmen bence şu an için gayet iyi. Çünkü fazla dibine girmek zararlı. Bu daha yeni serdiğimiz biçim. Bu sebepten dolayı fazla dipten değil, yüzeysel kestik.
Bir hafta sonra bir daha biç.
İnşallah bakalım bir hafta on gün sonra bir kere daha biçeriz. Şimdi hemen hızlıca bir sulayalım şurayı. Baba nasıl, keyifli mi bahçe sulaması?
Gayet, gayet güzel oldu.
<laughs>
Vallahi öyle güzel biçti ki maşallah. Aslında
Hatırlıyorsanız bakın şuralarda baya baya sarılıklar vardı.
a- aslında basit bir sistem.
Sarılıklar gitmeye başladı. Bir tek şurada bir noktada, bakın şurada bir yer var. Burası niye bu kadar kurudu, altı mı boş kaldı, ne oldu bilmiyorum. Ama en kötü ihtimal buraya biraz tohum ekeleyeceğiz. Çim tohumu. O farkı kapatacağız. Diğer yerler gayet güzel. Baba bir şey söylüyordun.
Gayet basit bir sistem aslında. Türk sanayisine duyurulur.
Yani evet, Bosch aldık markasını. Bosch marka malum. Kaliteli. Uzun yıllar kullanabileceğimiz bir marka model.
Ürün diye aldık.
Aynen öyle. Biz de onun için aldık. Baba bir vedalaşalım artık değil mi?
Evet.
Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda, yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. En güzel günleriniz sizlerin olsun.
Görüşmek üzere.